Aksigorta'yla bugün itibariyle otuz yılımı devirdim ve otuz yıl içinde de tek Aksigorta'yla çalıştım. Hiçbir başka bir sigorta şirketiyle temasım olmadı. otuz yılımı Aksigorta'da geçirmekten çok çok büyük mutluluk duymaktayım. İdarecilerim gerçekten bana bir aile gibi davrandılar. Ben orada kendimi hiç yabancı hissetmedim. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında biraz daha fazla poliçe üretmek, segmentasyonumu ileri düzeylere taşımak niyetindeyim. Aksigorta segmentlerden acentelerine verdiği avantajları ben tahmin etmiyorum ki Türkiye'de başka bir sigorta şirketi versin. Pandemi döneminde özellikle bize yaptıklarını ben bir acente olarak değil de bir insan olarak da unutmam mümkün değil. Çünkü bizlere her türlü kolaylığı gösterdiler. Komisyon ödemelerini haftalık yapmaya başladılar. Ek prim ödemeleri yaptılar. Armağanlar verdiler. Hatta çalışanlarımıza bile hediye çeki vererek işte gidin marketlerden alışveriş yapın gibi. Yani bu dönemde bizi bir aileleri gibi gördüler. Asıl önemli olan oydu. Yani ihtiyaçlarımızı karşıladılar ve bu beni çok mutlu etti ve işe daha entegre olmamı sağladı. Ben başka sigorta acentelerinin Aksigorta'ya geçerken nelere dikkat etmeleri gerektiğini söyleyebilirim. Gerçekten bir aile ortamına gelecekler. Bizler şirket olarak bütün yenilikleri Aksigorta'da gördük. Öyle bir ortamdayız ki artık insan ilişkileri zayıflamaya başlıyor. Ama Aksigorta acentelerinde ben görüyorum ki insan ilişkilerinde de çok iyiler. Fiyat esnekliğini görecekler, ürün çeşitliliğini görecekler. Her üründe sigorta yaptığımızı görecekler. Aksigorta'ya geldiklerinde hayatlarının en doğru kararlarından birini vermiş olacaklar.